Selamünaleyküm değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok basit, değişik bir bazlama yapacağım. Bir bardak un. İkinci bardağımızı alalım. Üçüncü bardağımızı da koyduk. Dört bardak un aldık. Bir tane kuru mayamızı dökelim. Yarım bardaktan daha az. Siz tabii yarım bardak koyabilirsiniz. Sütümüzü koyalım. Küçük çay kaşığıyla atıyorum. Siz tatlı kaşığıyla atarsanız çok gelir. Ta, çay kaşığıyla iki kaşık tuzumuzu attık. Ben biraz yarım attığım için iki buçuk gözüktü. Yavaş yavaş karıştıraraktan şuradan karıştıralım. İkinci bardağımızı da boşalttık. Ilık su arkadaşlar. İki bardak su koyduk. Şimdi öncelikle bir karıştıralım. Masamıza birazcık un alalım. Hamurumuzu masaya çıkartalım. Hamurumuzu iyice bir yoğuralım. Arkadaşlar hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam oldu. Şimdi leğenimizi alalım. Üzerine örtelim. Hamurumuzun mayaya gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz mayaya gelmiş. Çok güzel kabarmış. Görüyorsunuz. Havasını bir alalım. Arkadaşlar havasını aldık hamurumuzun. Hamurlarımızı keselim. Yumaklarımızı tutalım. Evet, bohçayı şöyle örtelim arkadaşlar bezimizi üstüne. Biraz dinlendirelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzdan aldık. Biz açmaya başladım. Gördüğünüz gibi. Çok basit ve kolay. Evet arkadaşlar, hamurumuzu hafif açtık.
Tereyağı mı? Türk parasıyla mı alıyorsun? Niye?
Ocağımızı, tavamızı koyuyoruz. Tavamızın altı kısık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok hararetli bir ateş değil. Ve bir yandan da pişirmeye devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel kabarıyor. Ya Allah ya Muhammed. Şunun güzelliğine bir bakın arkadaşlar.
Evet değerli izleyicilerim, tavadakini da alalım, şöyle çevirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şunun güzelliğine bir bakın. İnanır mısınız, süper bir kabarma.
Anne şuna bak.
Evet, şöyle hafif çevirelim.
Telefonunu kırarım bak. Ne çekiyorsun?
Bu arada öbürünü çevirdik. Alt üst yaptık arkadaşlar. Ve bunu da görüyorsunuz değerli izleyicilerim. Şu güzelliğe, şu kızarmaya. Bu arada bir yandan da yazıyoruz. Hamurumuzu şöyle hafif dokunuşlarla, yumuşak bir hamur zaten. Evet değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi şu hamurların güzelliğini. Hemen şöyle alalım, yine koyalım. Herhangi bir ızgara da olabilir. Böyle koyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, diğer hamurumuzu koyduk bu arada. Bu hamurumuzu kabarmaya başladı. Evet arkadaşlar, hamurlarımızı biraz dinlendirmiştik biliyorsunuz. Zaten son hamurlarımız. Çevirelim ekmeğimizi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel araları açılan, gerçekten ızgara yapabilirsiniz. Arasına herhangi bir kahvaltılık yapabilirsiniz. Süper bir ekmek oluyor. Böyle bir pişirme tarzı gerçekten çok güzel ve kolay. Şuna bir bakın arkadaşlar, şu kabarmaya bir bakın. Şimdi öbürünü alalım. Bu arada tekrar koyalım. Son pazımızı da aldık. Arkadaşlar istediğiniz kadar hamuru çok pratik bir şekilde pişirebilirsiniz. İsterseniz bir leğen hamur yoğurun. Pişirme tekniği gördüğünüz gibi. Şu tekniğe bir bakalım. Şunun güzelliğine. Evet değerli izleyicilerim, son hamurumuzu koyduk. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. Hepsi süper oldu. İnanır mısınız? Bakın yine kabarmaya başladı. Hafif şöyle çevirebiliriz hamurumuzu. Her tarafı kızarsın, kabarsın. Ve bu arada ocaktakini de çevirelim. Şöyle. Arada bir şöyle çevirelim ki her tarafı kızarsın arkadaşlar.
Evet. Değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi hamurların hepsi kabardı. Hiç kabarmayan hamurumuz kalmadı. Süper bir pişirme tekniği. Değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi beş dakikamızı almadı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Akşam iftarına hazırlık yaptık değerli izleyicilerim, arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim.